Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. M dokuz Ataköy Olimpiyat Metro hattının Masko Bahariye istasyonları hizmete açıldı. Başakşehir, Küçükçekmece, Bağcılar, Bahçelievler ve Bakırköy olmak üzere beş ilçeyi birbirine bağlayan metro hattının toplam uzunluğu on üç nokta dört kilometre. Hat üzerinde toplam on bir adet istasyon yer alıyor. Dörtlü tren dizileri ile hizmet verecek metro hattında tek yönde saatte otuz altı bin yolcu taşınabilecek. Günlük beş yüz bin yolcu taşıma kapasitesine sahip olan projenin tüm aşamaları tamamlandığında tek yönde yolculuk süresi ortalama otuz bir dakika sürecek. Metro hattı İkitelli istasyonunda M üç Bakırköy Kirazlı Kayaşehir metro hattı ile Atatürk Mahallesi istasyonunda Mahmut Bey Esenyurt metro hattı ile Mimar Sinan Caddesi istasyonunda Kirazlı Halkalı metro hattı ile Yeni Bosna istasyonunda Yenikapı Atatürk Havalimanı metro hattı ve metrobüs ile Ataköy istasyonunda Marmaray hattı ile entegre bir şekilde hizmet veriyor olacak. beş yıl önce temeli atılan Çamlıca Yayın Kulesi hizmete açıldı. Toplam otuz dönümlük bir arazi üzerine inşa edilen kule deniz seviyesinden beş yüz seksen yedi metre yüksekliği ile İstanbul'un en yüksek yapısı oldu. Kulenin betonerme yapısının yüksekliği iki yüz yirmi bir metre, anten yüksekliği ise yüz altmış sekiz metre. Çelik anteni ile birlikte kulenin yerden yüksekliği üç yüz altmış dokuz metre. Kulenin dokuz büyüklüğünde depreme ve şiddetli rüzgarlara karşı dirençli bir şekilde inşa edildiği açıklandı. Proje ilk olarak on bir yıl önce gündeme geldi. iki bin dokuz sonunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ulaştırma Bakanlığı arasında bir protokol imzalanarak Çamlıca Tepesi'ndeki tüm vericilerin tek bir kulede toplayacak bir proje için yarışma açılmasına karar verildi. Fikir projesi için iki bin on birde bir yarışma yapıldı. Melike Altınışık Mimarlık tarafından yapılan tasarımın uygulanmasına karar verildi. Kulenin tasarımında lale çiçeğinden esinlenildiği görülüyor. Kulenin ana aksı lalenin köklerini ve besleyici gövdesini simgeliyor. Kulede yirmi yedi bin metrekare cephe kaplaması gerçekleştirildi. Çamlıca Kulesi zemin altında dört ve üzerinde kırk beş kat ile toplamda kırk dokuz kattan oluşuyor. Kulenin teknik katlarının üzerinde seyir katları, restoran katı ve kafe katları yer almakta. Çamlıca Kulesi ile Türkiye'de ilk defa bir haberleşme kulesinden aynı anda yüz adet F M radyo yayını yapılabilecek. Daha önce Çamlıca Tepesi'nde dağınık halde bulunan otuz üç büyük anten söküldü ve tek kulede toplandı. Kule sayısal yayıncılık altyapısına uygun şekilde inşa edildi ama henüz sayısal yayın başlamadı. Kulede ayrıca G S M operatörlerine ait baz istasyonları, internet servis sağlayıcılarının yansıtıcıları ve diğer kurum ve kuruluşların sistemleri de bulunuyor. Kule altmış iki bin kuvvetli L E D lambadan oluşan ve dünyanın kendi alanında bugüne dek yapılmış en kapsamlı yazılımı ile kontrol edilen bir ışıklandırma sistemine de sahip. Projede çevre düzenlemesi kapsamında çeşitli türlerde iki bin yedi yüz elli adet ağaç dikildi.
Büyükşehir Belediyesi bir milyar euro bütçesiyle İzmir tarihinin en büyük yatırımı olacak üç yol Buca metrosu için ihale sürecini başlattı. İhalede yerli ve yabancı on dört firma ve konsorsiyum yeterlilik dosyalarını sundu. İhale komisyonunun değerlendirmesi sonrası yeterli görülen istekliler teklif vermeye davet edilecek. Projeye finansman desteği sağlayan Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın resmi internet sitesinden canlı yayında açılan dosyalar ihale komisyonu tarafından incelenecek. Değerlendirmelerin tamamlanmasının ardından fiyat tekliflerinin verileceği ikinci aşamaya geçilecek. Metro projesine Türkiye, Azerbaycan, Rusya, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nden on dört firma talip oldu. on üç buçuk kilometre uzunluğundaki hat üç yol metro istasyonu ile dokuz Eylül Üniversitesi Tınaztepe Kampüsü arasında hizmet verecek. T B M makinesi kullanılarak derin tünel tekniği ile yapılacak hatta sırasıyla Zafertepe, Bozyaka, General Asım Gündüz, Şirinyer, Buca Belediyesi, Kasaplar, Hasan Ağa Bahçesi, dokuz Eylül Üniversitesi, Buca Kooperatif ve Çamlıkule istasyonları yer alacak. İnşaatı bu yıl başlayacak proje kapsamında toplam sekiz bin metrekare alan üzerine bakım, atölye ve depo binası da yapılacak. Metro hattı inşaatının dört yıl sürmesi öngörülüyor. Değerli iş ortağımız Burak Öztaş, Kurbağalıdere'nin son durumunu geçtiğimiz hafta içinde görüntüledi. Aydınlatma işleri biten projede peyzaj çalışmalarının da tamamlandığı görülüyor. Kadıköy Moda sahilinden Kalamış tarafına kadar kesintisiz bisiklet yolu sunan bölge yaza hazır, sporcularını bekliyor. Stadın çıkışında ek olarak yapılan ikinci Kurbağalıdere Köprüsü'nün asfalt ve korkuluk çalışmaları da bitirilmiş. Burak Bey'e sağladığı bilgi ve fotoğraflar için çok teşekkür ederiz. Temeli on yedi Şubat iki bin on yedi'de atılan Taksim Meydan Camisi ibadete açıldı. Mimar Şefik Birkiye ve Selim Dalaman'ın imzasını taşıyan projede taş ve plakas kaplama cepheleri kullanıldı. Kubbeler titanyum çinko alaşım ile kaplandı. Cephelerde kullanılan mermerler Bursa ocaklarından özenle seçildi. Antalya Demre ocaklarından da aerokrim taşları getirildi. Caminin on dokuzuncu yüzyıl Beyoğlu mimarisinden esinlenen özgün bir tasarımla inşa edildiği görülüyor. Kapalı alanda aynı anda üç bin kişinin namaz kılabileceği camide yüz altmış üç araçlık kapalı otoparkta bulunuyor. Mihrap, menber ve kürsü geleneksel formun modern yorumcusu Mimar Altan Elmas tarafından tasarlandı. Projede açık alan dahil toplam dört bin kişilik ibadet alanı ile sergi salonu, kütüphane ve aşevi mekanları da inşa edildi.
Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Artık katıl butonuna basarak kanalımıza üye olabilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımızda yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Abonelerimizin görüşleri bizim için çok önemlidir. Yayın akışında yer almasını istediğiniz proje türlerini, video formatı veya yayın platformu gibi konulardaki önerilerinizi videonun açıklama bölümünde yer alan anketleri açarak ya da w w w nokta kamugözü nokta com sitesini ziyaret ederek bizimle paylaşabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.